Ya! Be!
Kaçın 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 kaçın.
Git yaşlı cadı git.
Gelme. Be!
Kaan Efe. Yaşlı cadı korktu gerçekten de senden. Nasıl baktın ona?
Be! Git. Ama ben bir tuzak koyayım bir tuzak.
Tuzak mı kuracaksın? Kur.
Evet.
Tuzak kur. Ne tuzağı kuracaksın?
Biz onu eve çekeceğiz.
Tamam. Eve çekince ne yapacağız?
Sonra biz onu buraya getireceğiz.
Hadi gel. Gel gel.
Biz eve saklanıp kapıyı kilitleyeceğiz.
Gel gel gel. Gel bir gel.
Evet. Ya bizim evimizde uyursa? O zaman ne yapacağız?
Evde de uyur.
Korktu.
Eymen de oradan bir şey diyor bak Eymen'i de dinliyor.
Eymen. Korktun mu?
Adam kapı.
Korktun mu?
Saklan.
Saklandın mı? Aa.
Kaçın diyor kaçın diyor. Nerede yaşlı cadı gitmiş?
Ben korktum.
Yaşlı cadıyı korkutmuşsunuz aferin.
Yaşlı cadı gitmiş. Nerede yaşlı cadı nerede?
Sizden korkmuş gitmiş.
Abla yanında.
Evin yanında mı?
Ha onda.
Büyücü gel buraya.
Atilla gördün mü yaşlı cadıyı?
Ben büyücü
Nerede büyücü?
Aa bu da. Anne büyücü gibi. Alakası
Nerede yaşlı cadı nerede?
Hani yok ki yaşlı cadı. Burası galiba yaşlı cadının evi mi ki?
Evet baksana ne kadar.
Aa. Burada mı yaşıyorsun sen yaşlı cadı?
Orada da var.
Bismillahirrahmanirrahim. Kaçın.
Kaçın kaçın geliyor galiba.
Geliyor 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 kaç kaç.
Atilla gelsene. Sen ne yapıyorsun burada? Korkmuyor musun ya Atilla?
Ay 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 ay. Sana bir şey olmaz.
Siz onu nasıl korkuttunuz? Nasıl gitti yaşlı cadı?
Ay. Ben kork. Ay ondan. Ay giyiyor.
Korkutun onu.
Bakın bak.
Yaşlı cadı sen bizden ne istiyorsun? Konuşmuyor da bizimle.
Gel. Al.
Bebekleri çok seviyor ama baksana. Ama sizi kaçırabilir.
Evet.
Ama sizi kaçırırsa ne yapacağız?
Tamam ben ben gidiyorum. Evet.
Bu yaşlı cadı geliyor. Eymen yaşlı cadı seni mi alacak? Hayır alma bunu yaşlı cadı.
Anne.
Yaşlı cadı.
Gel.
Yaşlı cadı bırak oğlumu yaşlı cadı. Babası Eymen aldı.
Saldır.
Yaşlı cadı.
Lan bırak çocuğumu.
Yaşlı cadıdan aldık bebeği. Ahmet yaşlı cadıya mı vurdun?
Ay yok. Ben demedim.
Bu ne yapıyor?
Bu ne yapıyor? Kaçın bu bayılacak galiba. Buna ne oldu?
Savaş geldi. Yumruk savaş. Geldim sen de. Savaş yap.
Eymen korktun mu?
Eymen korktu. Eymen geliyor. Eymen geliyor. Eymen geliyor.
Savaş geldi.
Gitti. Gitti onu.
Bu arabasına biniyor.
Aynen.
Aa.
Bu galiba evine gidiyor.
Götüne.